Evet, Deva Partisi Adıyaman İl Teşkilatı
Demokrasi ve Atılım Partisi Adıyaman İl Başkanı Uğur Dündar, pandemi döneminde yaşanan ekonomik sorunları değerlendirdi.
gayret ediyoruz. Teşkilatımızın yaklaşık 1,5 yıllık
Başkan Dündar, Demokrasi ve Atılım Partisi'nin esnafı en iyi anlatan parti olduğunu dile getirirken, ekonominin ise semt pazarlarından başladığını kaydetti.
Teşkilatımızın yaklaşık 1,5 yıllık süre içerisinde yapmış olduğu en büyük faaliyetler esnaf ziyaretleri olmuştur. Ve biz pandemi döneminde kurulmuş bir siyasi parti olarak, pandemi döneminde bütün ağırlıkları hissetmiş bir siyasi parti olarak, esnaflarımızı en iyi anlayan siyasi parti olarak siyasi mücadelemize devam etmekteyiz. Tabii Adıyaman'da esnaf arkadaşlarımızı ziyaret ederken, esnaf kardeşlerimizle konuşurken en fazla duymuş olduğumuz konulardan bir tanesi hayat pahalılığı. Hayat pahalılığı insanların mutfaklarına kadar inmiş, insanlar hayat pahalılığından kaynaklı olarak çok ciddi problemler çekmeye devam etmektedirler. Esnaf kardeşlerimiz de en büyük problemlerinden bir tanesi bu söylemde alım gücü düşük insanların artık eskisi gibi dükkanlardan, mağazalardan, hatta ve hatta toplumun aynen yansıması olan pazarlardan ve pazar tezgahlarından eskisi gibi alışveriş yapmadıklarını bizlere iletmektedirler.
Dündar, pandemi döneminde en azından vergilerin ötelenmesini beklediklerini söylerken, hükümetin memura verdiği zammı ise gülünç bularak nitelendirdi.
Orada tıkanıklık meydana gelirse Türkiye'deki bütün esnaflar bu anlamda çok ciddi problemler çeker. TÜİK'in belirtmiş olduğu gibi ortalama tefe tüfe oranının Türkiye'deki söylenen %14,5, %15 civarında olmadığını, kimi ürünlerde %50'lerde, kimi ürünlerde %100'lere kadar ulaşan bir hayat pahalılığının artık insanlar tarafından çekilmez bir noktaya geldiğini hep birlikte görmekteyiz. Özellikle esnaf kardeşlerimizin bu anlamda çok ciddi serzenişleri var. Bizler bu süreci doğru bir şekilde yönetebilmenin doğru bir ekonomi politikasıyla olabileceğine her seferinde her platformda dile getiriyoruz. Tabii bugüne kadar yaşanmış olan ekonomik sıkıntıların tabanında yürütülmüş olan ekonomik politikaların birbiriyle bağdaşmıyor olması, hatta ve hatta birbirini desteklemiyor olması. Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan 2013'lü yıllarda Türkiye'nin en büyük problemi inşaat sektörü üzerinden devam eden bir ekonomi olmasına sürekli olarak dem vurmuştur. Tabii bunun yanı sıra imar rantlarında sürecin içerisine dahil olmasıyla birlikte yaşamış olduğumuz süreç bugün itibariyle artık içinden çıkılmaz bir hale varmıştır. Esnaf kardeşlerimiz artık dükkanlarını açarken her gün bugün acaba siftah yapabileceğim mi korkusuyla dükkanlarına gitmektedirler. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ve Devletin Maliye Bakanlığı'nın vergileri ve SGK giderleri artık esnaf için altından kalkılamayacak bir yük haline gelmiştir. Bu pandemi döneminde beklerdik ki hükümet kanadından insanlarımız, yöneticilerimiz en azından SGK ve Bağkur primlerini hatta ve hatta maliyenin belirlemiş olduğu vergi ile alakalı biraz öteleme beklerdik ama maalesef devletin tek gelir kaynağının vergi olması, üretim anlamında Türkiye'de üretime yönelik bir ekonomi politikasının güdülmemesi hükümetin de bu anlamda çok ciddi manada sıkıntı yaşamasına sebebiyet vermiştir.